Hamza Osman'ı bir yakalarsa bu sefer garanti öldürür.
Çabuk iyileşti doktor. Osman denilen
Babası aç ata veriyor.
Hastaneye yollayacağım. Komiser bey, bizi yanlış anlamışlar. Biz Osman'la şakalaşıyoruz.
Eline ne oldu ya?
Hiçbir şikayetim yok. Onu affetmenizi rica ediyorum.
O ne be? Baban kaka... <laughs> Babanın kakası bulaştı galiba. Iy, babana sor o ne? Baba senden selpak istedi, kakası bulaştı. Ne öyle?
Kıyafetim oldu. Elim ya. Silin elimi.
Ver şunu, ne oldu eline? Babanın kakası geldi herhalde.
Ya bu çikolata kokusu. Ya. Ya. Ya.
Bu çikolata kokusu diyor. Aferin sana ya. Akıl küpüm.
Ya.